Bugün buraya A K P diktatörlüğünün sermayenin ve para akışının devam etmesi için ortamını hazırladığı, pa- patronların da bu orta ortak olduğu, işçilerin, emekçilerin güvencesiz, sağlıksız koşullarda nasıl çalıştırıldığının gerçeklerini haykırmaya geldik. Virüs Türkiye'de ilk yayıldığı günden beri Sağlık Bakanlığı, hükümet açıklama yapıyor. Diyor ki evde kalın, hayat eve sığar. Peki bize söylesinler, işçiler nasıl evde kalsın? Hala onları sağlıksız, güvencesiz koşullarda çalıştırmaya devam ediyorlar. Temizlik ürünlerine, gıda ürünlerine en çok ihtiyaç duyulan bu günlerde, en çok alışveriş yapılan bu günlerde şok emekçileri, market emekçileri güvencesiz koşullarda çalıştırılmaya devam ediyor. Alışveriş sepetleriyle oradan oraya malzeme taşımaya, ürün taşımaya devam ediyorlar. Gelin hep birlikte emekçilere, işçilere ses olalım. Bu insanlar annelerimiz, abimiz, babamız, kardeşimiz. Bu insanlara destek olalım. Tüm herkesi şoku boykot etmeye, tüm herkesi patronlara, zenginlere, iktidara karşı mücadeleye davet ediyoruz. Sermaye için değil, halk için önlem.
Sermaye için değil, halk için önlem.
Sermaye için değil, halk için önlem.
Sermaye için değil, halk için önlem.